Kahramanmaraş'ta afetten etkilenen gençlerin güçlendirilmesi destek programı kapsamında yürütülen Sporla Hayata Yeniden Başla projesinin kapanış toplantısı gerçekleştirildi.
Sporun sadece rekabetten dolayı değil, arkadaşlıkları, dostlukları pekiştirdiğine şahit olduk. Sporla Hayata Yeniden Başla, depremden sonra ayağa kalkma çabasında bulunan şehrimizin güzide projelerinden biridir.
Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak 81 ilde Gençlik Projeleri Destek Programı kapsamında spor kulüplerine, STK'lara hibe desteği verip gençlik ve spor faaliyetlerini daha da ileriye taşımak adına bir çaba içerisindeyiz. Bu noktada da 6 Şubat 2023 depremi sonrasında afetten etkilenen gençlerin rehabilitasyonu ve bu alanda gençlerimize aktivasyon sağlamak adına Gençlik ve Spor Bakanlığımız hibe desteği sağladı. Ve bu hibe desteğini de Kahramanmaraş ilimizde 6 kulübümüz, 6 spor kulübümüz almaya hak kazanmıştı. Bugün de o projelerimizden bir tanesi olan Maraş Gücü Spor Kulübümüzün bir yıl boyunca, 10 ay boyunca uygulamış olduğu projenin kapanış toplantısındayız. Bu noktada bu proje kapsamında kariyer buluşmalarından tutun, spor müsabakalarına, spor müsabakalarının haricinde özellikle yarışmalara ve gençlerimizin özellikle kendilerini ifade edip, kendilerini bulup özellikle bir müsabakada görev almanın, bir müsabakada spor yapmanın gençler açısından ne kadar önemli olduğunun bilinciyle gençlerimizin tamamını ve 46 lisede özellikle bu müsabakalara ve bu etkinliklere dahil etmeye çalışıldı proje kapsamında. Bu noktada güzel bir emek var ortada. Bu emeğin karşılığında da gençlerimizin burada bulunması ve bugün bu ortamda bizlerle birlikte olması da çok kıymetliydi. İnşallah projelerin, bakanlık olarak destek vermiş olduğumuz projelerimizin devamının geleceğini ben buradan müjdelemek istiyorum.
Maraş Gücü Spor Kulübümüzün Başkanı Mustafa Dağlı ve ona destek veren il müdürümüz olmak üzere Milli Eğitim Müdürlüğümüzde çalışan, özel büroda çalışan değerli arkadaşlarım, yine okullarımızda değerli yönetici arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz aslında projenin bu noktaya gelmesinde ciddi çaba harcadılar. Bu bağlamda ilçemizde 46 lisemizde Okullarımıza spor malzemesi farklı branşlarda, futbol, voleybol, handbol gibi farklı branşlarda malzeme desteği sağlandı. Yine ortaöğretim kurumlarımızın tamamında alanında uzman spor insanları tarafından çocuklarımıza sporla ilgili söyleşiler yapıldı. Yine programımız içerisinde bugün burada ödüllerini de takdim edeceğimiz turnuvalar yapıldı. Bu anlamda lise grubundaki tüm öğrencilerimiz, öğretmen arkadaşlarımız bu etkinliğin içerisinde aktif olarak yer almış oldu. Bundan dolayı mutluyuz. Bugün çok şükür güzel bir sürecin sonunda buradayız. Emek veren, katkı sunan spor insanlarından, hakemlerimizden, öğretmenlerimizden, öğrencilerimize kadar tüm paydaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi olarak gençlik hizmetleri çalışanlarımızla, şube müdürlüğümüzle, bütün birimlerimizle gençlerimizin sportif alanda olsun, farklı alanlarda olsun, gençlerimiz yoğun olduğu için burada ifade etmek istiyorum. Onları her açıdan desteklemeye, her yönüyle desteklemeye hazır olduğumuzu, desteklerimizin olduğunu şu aşamaya kadar ifade etmek istiyorum. Bundan sonra bütün kurumlarımızla, okullarımızla, öğrencilerimizle işbirliği içinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz inşallah.